AHISKA Türklerinin ana vatanlarından sürgün edilmesinin yetmiş sekizinci yılı dolayısıyla Elazığ'da anma programı düzenlendi. Programa katılan Elazığ'daki AHISKA Türkleri gözyaşlarına hakim olamadı. on dört Kasım bin dokuz yüz kırk dörtte aralarında çocuk, yaşlı ve kadınların da bulunduğu yaklaşık yüz bin AHISKA Türk'ünün Gürcistan'ın AHISKA bölgesindeki kadim yurtlarından Sovyetler Birliği'nin uzak bölgelerine sürgün edilişinin yetmiş sekizinci yılında Elazığ'da anma programı düzenlendi. Fırat Üniversitesi Atatürk Kültür Merkezi'ndeki programa Elazığ Valisi Ömer Toraman, protokol üyeleri ve AHISKA Türkleri ile davetliler katıldı. Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, AHISKA Türklerinin yetmiş sekiz yıl önce yaşadığı zulme değindi.
Oldular. Ama ülke olarak, biz millet olarak e, her zaman soydaşlarımızın yanındayız. Çok şükür e, devlet büyüklerimiz bu konuda kapılarını sonuna kadar soydaşlarımıza e, açtılar. Elazığ'da da ciddi anlamda e, kardeşlerimizden burada misafir ettiğimiz kardeşlerimiz var.
Dünya AHISKA Türkleri Birliği Genel Sekreteri Fuat Uçar, sürgünün bir insanlık suçu olduğunu kaydetti.
Sürgün insanlık suçu. En önemlisi özlemi hatırlatır, vatansızlığı, yurttan uzak olmayı, özlemi, her şeyi, acıyı, kederi, aklımıza gelecek her şeyin içindedir sürgün. Böyle bir olgu yaşadı AHISKALI Türkler on dört Kasım bin dokuz yüz kırk dörtte.
Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı Başkan Yardımcısı Abdülhadi Turus, bin dokuz yüz kırk dörtte sürgünden dolayı yirmi bin soydaşımızın hayatını kaybettiğini dile getirdi.
Soğuk, açlık ve hastalıklarla geçen uzun ve zorlu bir yolculukla Sibirya bölgesine, Kazakistan'a, Özbekistan'a ve Kırgızistan gibi ülkelere gönderilen ve bu yolculuk esnasında da yirmi bin soydaşımız, belki dile kolay ama yirmi bin soydaşımız maalesef bu ağır koşullar nedeniyle vefat etti.
İstanbul'da yaşanan hain terör saldırısını kınayarak sözlerine başlayan Elazığ Valisi Ömer Toraman, Türkiye'de AHISKA Türk'ü bin ailenin daha iskan edileceğini dile getirdi.
dört Haziran'da yayınladığı bir e, Cumhurbaşkanlığı kararı ile e, AHISKA Türk'ü e, soydaşlarımızdan bir bin ailenin Türkiye'de e, iskanı, iskanına ilişkin e, onayı verdiler. Buna ilişkin işlemlerimiz de devam ediyor.
Vali Toraman tahliye noktasında ne gerekiyorsa yapıldığını da dile getirdi.
Bu hava yoluyla tahliye sırasında e, biz verilen vazifeyi yerine getirdik. Öz kardeşlerimize karşı ne yapılması gerekiyorsa o şekilde hareket ettik. E, eksiğimiz, noksanımız e, varsa e, bağışlansın ama e, kendi öz kardeşimize kavuşmuş gibi de mutlu olduk. Onların bir dar gününde onların yanında olmaktan mutlu olduk. Elazığ ve Elazığlı hemşehrilerim olarak.
Vali Ömer Toraman, Elazığ'da şu an itibariyle iki bin beş yüz otuz dört Ahıska Türk'ünün bulunduğunu açıkladı.
Toplamda iki bin beş yüz otuz dört misafirimiz var şu an itibariyle. Ancak beş yüz altmış sekiz misafirimiz de burada bir müddet misafir olduktan sonra kendi talepleriyle rızaya dayalı olarak başka yerlere intikal ettiler. Yani yaklaşık üç bin yüz civarında soydaşımıza burada elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalıştık. sekiz yüz altmış yedi tane öğrencimiz eğitim öğretim görüyor. İlkokul, ortaokul ve lise seviyesinde. on dört tane öğrencimiz de bu sene Fırat Üniversitesi'nde yüksek öğrenimlerine başladılar.
Daha sonra sinevizyon gösterisi sahnelendi. Ahıska Türkleri gözyaşlarına hakim olamadı. Panelistler Fırat Üniversitesi İnsani ve Sosyal Bilimler Fakültesi Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları Başkanı Profesör Doktor Ercan Alkaya ve Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları Öğretim Görevlisi Profesör Doktor Ahmet Buran bin dokuz yüz kırk dört sürgünü hakkında katılımcılara bilgiler verdi.
Yine Osmanlı İmparatorluğu e, hakim olduğu topraklardan çekildikten sonra da aynı e, acıları e, yaşamış bir e, milletiz.
Rusya'daki halkların ayrılma ve bağımsız devletler kurma hakkı dahil olmak üzere kendi kaderlerini özgürce belirleme hakkına sahip olmaları benimsenecektir.